Merhaba arkadaşlar, anneannemin mutfağına hoş geldiniz. Bugün kaşarlı menemen yapacağım. İki kişilik. İki tane büyük domatesi kabuğunu soydum, doğradım. Yeşil biber, kaşar, iki yumurta, iki kaşık tereyağı, tuz, kırmızı toz biber, karabiber. Malzemelerimiz bunlar. Dilerseniz başlayalım. Yeşil biberleri tereyağında biraz soteledim. Şimdi domatesimizi ilave ediyorum. Biraz kavrulduktan sonra yumurtaları ilave edeceğim. Karabiberini ilave ettim. Toz biberi ilave ettim. Yumurtalarını da ilave ettim. Tuzu da ilave ettim. Mis gibi tereyağı koktu. Rendelenmiş kaşarı da ilave ediyorum. Menemenimiz harika oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Kahvaltılık. Yapacak olanlara kolay gelsin. Afiyet şifa olsun. Başka videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.